Beraberliğe, dayanışmaya ve ortak akla ihtiyacımız var. Depremle mücadele konusunda merkezi hükümetle birlikte çalışabilmek adına muhtelif önerilerimiz oldu. Bu vesileyle tekrar hatırlatmak isterim ki kentsel dönüşümden altyapı, özür diliyorum. Kentsel dönüşümden altyapı ve üst yapı güçlendirmelerine, yeşil alanlardan ulaşıma, doğanın korunmasından kentsel gelişim prensiplerine, finansmandan bütün kurumlarla işbirliğine, İstanbul ve yakın bölgesini kapsayan geniş çaplı bir çalışma zorunluluktur. Ulusal ve uluslararası seferberlik duygusuyla İstanbul Deprem Konseyi önerimiz mutlaka harekete geçirilmelidir. Kanal İstanbul ve benzeri ihanet projelerinden İstanbul'u uzak tutarak devletimiz ve milletimiz için beka problemi olan İstanbul depremine ve sonuçlarına hızlıca hazırlanmalıyız. Milletimize geçmiş olsun diyor İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu. Dedik ya, akıl bu. Bir tarafta ya daha bir şey olmaz diyenler mutlaka olacaktır da ya daha büyüğü gelirse diyerek depreme hazırlanmak gerektiğini de unutmamalı ve yetkilileri bu konuda harekete geçmeye zorlamalıyız. Beklentimiz, talebimiz bu olmalı. Kanal İstanbul bir deprem önleme projesi değil. Dolayısıyla milyarlarca dolar, 60, 70, 80 milyar dolar, hatta kimileri 100 milyar dolara varacak bir projeden bahsediyorlar. 100 milyar dolara İstanbul herhalde yeniden imar edilir, yeniden inşa edilir ve depreme hazırlıklı, dayanıklı hale getirilir. Tercihlerimiz, önceliklerimiz kar, rant mı olacak yoksa millet, halk, halkın sağlığı, halkın yaşamı mı olacak? Bu noktada da herkesin bu bakış açısını ifade eden siyasetçileri artık tercih etmeleri, kendi yaşamlarına sahip çıkmak için tercihlerini bu yönde yapmalarına acil ihtiyaç olduğunu aslında gösteriyor İstanbul'daki deprem. Bu bir alarm zili. Anıtkabir'i şimdi tam ekran verecek arkadaşlarımız. Evet, Anıtkabir'e yürüyüşün ulaştığını birinci meclisten, Ulus'tan Anıtkabir'e engellenmek isteyen ama engellenemeyen o yürüyüşün Anıtkabir'e vardığını görüyoruz. Evet, şu anda on binler Anıtkabir'e yürümeye devam ediyor bir taraftan, diğer taraftan Anıtkabir'e kadar ulaşıldı. Atanın mozolesine kadar orada şimdi bir anma etkinliği düzenlenecek.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda ülkeye Cumhuriyeti hediye eden, bunu gençlere miras olarak bırakan Ulu Önder Atatürk'ün huzurunda şu anda yüz binler. 19 Mart İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın tutuklanmasıyla başlayan toplumsal muhalefetin CHP Genel Başkanı'nın darbe olarak tanımladığı süreçte millet iradesinin yansıdığı buluşmalardan biri de bugün Ankara'da gerçekleşiyor. Ankara'da şu anda Anıtkabir Meydanı doluyor. Anıtkabir'in içinde artık o meydan doluyor ulustan gelenlerle. Yalnızca ulustan değil tabii, Anıtkabir'e yürüyüş olunca o toplanma alanına belki ulaşamayanlar Anıtkabir'in farklı noktalarından da yürüyüşün son noktasına Anıtkabir'e doğru hareket halindeler. Ses var mı arkadaşlar içeriden? Ankara'dan? <clears throat> Peki. Bugün tabii güne aslında 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı törenleriyle başladık. O törenlere de eğer imkan varsa arkadaşlar oradan ses alıncaya kadar bir bakalım. Devlet erkanı, resmi törenler, günün ilk saatlerine bir bakalım. Sonrasında mecliste, Meclis Genel Kurulu'nda yapılan özel oturum ve o özel oturumda CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in çok çarpıcı bir konuşması vardı. Derya şu anda orada. Efendim Eda. Eda orada. Peki tamam. Eda orada. Hemen o zaman Eda'ya bağlanalım. Bize bir aktarsın gelişmeleri. Eda Akdağ.
Sizlere de teşekkürler.
De ses gitmiyor Eda'ya kalabalıktan. Peki. O zaman bir günlük saatlerine gidelim arkadaşlar. Yani bugünün resmi kutlama törenlerine bakalım. Çocukların kutlamaları ayrı, onu da aktaracağız. Meclis Genel Kurulu'nda bugün yapılan konuşmalarda, son derece dikkat çekici konuşmalarda yine aktaracağımız haberler arasında yer alacak. Hadi günlük saatlerine gidelim. Bugün 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı nedeniyle Anıtkabir'de düzenlenen tören ve o tören sırasında Devlet Erkanı ve CHP lideri Özgür Özel liderliğindeki CHP heyeti 1. Meclis'te düzenlenen törene katıldılar. Özel, Türkiye'nin değişime ihtiyacı var. Umarım gelecek bayramlar gerçek bayramlara dönüşür dedi.
Cumhuriyet yeni ve sağlam esaslarıyla fikirlerde ve ruhlarda yarattığı güvenlik itibariyle büsbütün yeni bir hayatın müjdecisi olmuştur.
23 Nisan, Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde Kurtuluş Savaşı'nı başlatan ve Cumhuriyete giden yoldaki taşların döşenmesini sağlayan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının 105. yıl dönümü. Devlet erkanı, Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı dolayısıyla Anıtkabir'de düzenlenen resmi törene katıldı.
Krizlerin ve yoksullukların ağır yükünü taşıyan tüm dünya çocukları için de bir bayram aynı zamanda onları hatırlama günüdür.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, törenin ardından kendisine seslenen çocuklarla fotoğraf çektirdi, sohbet etti.
İmza mı? Şuraya mı atayım?
Merhaba Genel Başkanım.
Evet. Şöyle dönelim. Arkada Anıtkabir çekiyor.
Ardından kısa bir açıklama yapan Özel, ülkenin pek çok alanındaki karanlık tabloya dikkat çekerek gelecek bayramlar için değişim mesajı verdi.
Arkadaşlarımız cezaevinde, ülke yoksul, çocukları bile koruyamayan bir dönemdeyiz. Ümit ediyorum gelecek bayram hem çocuklar için hem Türkiye için gerçek bir bayrama dönüşür. Onun için Türkiye'nin bir değişim umuduna ihtiyacı var. Vatandaşta olan bu umudu baltalamaya çalışıyorlar. Ellerinde ele geçirdikleri yargı gücüyle.
Başkentteki resmi törenlerin ikinci adresi 1. Meclis oldu.
Milletten başka söz ve karar sahibi olmadığını bilerek harekete başladılar, yollarını açtılar.
İstanbul'daki kutlamaların adresi Taksim'di. İstanbul Büyükşehir Belediyesi, bazı siyasi partiler ve sivil toplum kuruluşları Taksim Cumhuriyet Anıtı'na çelenk bıraktı. CHP'nin çelenginde yazan "Millet büyüktür" ifadesi dikkat çekti.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Nuri Arslan ve CHP İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik, millet iradesi vurgusu yaparak bir kez daha 19 Mart operasyonlarına tepki gösterdi.
Ekrem İmamoğlu Silivri'de dört duvar arasına tıkandı ve oraya tutuldu, tutsak edildi diye halk için çalışmıyor. Her gün mücadelesi Türkiye Cumhuriyeti Devleti içindir, halk içindir. Halk için mücadele etmeye devam ediyor. Kimse halkın üstünde değildir.
Millet egemenliği demek aynı zamanda yargı bağımsızlığı demek. Millet egemenliği demek temel hakların ve özgürlüklerin anayasal güvence altına alınması demek. Millet egemenliği demek basın özgürlüğü demek. Bugün yargı siyasallaştırılmış durumda.
İzmir'deki resmi törenlerde Cumhuriyet Meydanı'nda düzenlendi. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Cemil Tugay ve İzmir Valisi Süleyman Elban'ın katıldığı tören çelenk bırakılmasıyla başladı.
Böyle görevleri olacaklar.
Tugay, 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda koltuğunu 6. sınıf öğrencisi İzmir Kent Konseyi Çocuk Meclisi Sözcüsü Derin Taş'a bıraktı.
Bir kez daha anlasın. Tekrar hoş geldin. Buyur lütfen.
Bu bayram bizim geçmiş özgürlük mücadelelerimizi ve çocuklarımızın geleceğin teminatı olduğunu da simgeler. Gazi Mustafa Kemal Atatürk de aslında geleceğin bizlerin elinde şekilleneceğine ve bizlerin yarının büyükleri olduğumuza inanmış, bu yüzden de bu güzel, onur verici bayramı bizlere armağan etmiştir.
Evet, çocuklara armağan edildi. Millet egemenliği çocuklara, gençlere emanet edilmiş Cumhuriyet'in 105. Meclisin açılışının 105. yılında bugün Meclis Genel Kurulu'nda da özel oturum düzenlendi. CHP Genel Başkanı Özgür Özel bu resmi törenin ardından Genel Kurul'daki o özel oturuma katıldı ve çok çarpıcı 10-12 dakikalık bir konuşma yaptı. İçinde bulunduğumuz süreci değerlendirdi. İşgal günlerine benzetti bugün içinde bulunduğumuz yaşadıklarımızı. Yani o gün düşmana, işgal eden düşmana karşı millet bir araya gelmişti. Bugün darbe yapmak isteyenlere karşı millet yine ayakta dedi. Bu benzetme 105 yıl sonra yapılan bu benzetmenin sonunda da egemenlik milletindir diye konuşmasını tamamlayan Özgür Özel, iktidar için kimse merak etmesin, geldikleri gibi gidecekler dedi. Sandıkla geldiler, sandıkla gidecekler.
Kimse merak etmesin. Sandıkla geldiler, sandıkla gidecekler. Geldikleri gibi gidecekler.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, 105 yıl önce kurulan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden iktidara böyle seslendi. 23 Nisan özel oturumunda kürsüye çıkan Özel, meclisin açılış